Scootaloo istediğiniz gibi Petunia'yı oyalıyor. Siz bizimle ne konuşacaktınız?
Bu soruları sık sık işittiğinden eminim. Ah, nasıl söylesem bilemiyorum.
Aha, siz bu konuda uzmansınız. Kızımızın yeni sevimli işaretiyle ilgili yardımcı olabilirsiniz.
Sorun nedir?
Tabii ki her ikimiz de kızımızla ve sevimli işaretiyle gurur duyuyoruz.
Tabii ki sadece birazcık canımızı sıkıyor.
Canınız mı sıkılıyor?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Yani kızımın işareti sizi rahatsız etmiyor mu?
Hey, gelin bakın ne buldum. Bakın. Ponizor kemikleri buldum. Hem de arka bahçemizde. Bunları kendim kazıp buldum. Ne kadar güzel, öyle değil mi?
Aha, kızımız bir arkeologmuş.
Kızımız bir arkeologmuş.
Tabii ki. Ya siz de sanmıştınız yoksa korsan mı?
Korsan mı? Ah, yok canım, nereden çıkardın? <laughs>
My little pony, my little pony. My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Yuhuu! Çok önemli ve sevimli bir iş daha hallettik. Bir şey söyleyeyim mi? Fazla övünmek istemiyorum ama pek çok poninin hayattaki amacını bulmasına yardımcı olduk. Tıpkı Blue Note gibi. Saksafonun güzelmiş Blue Note.
Doğru. Baktığımız her yerde yardımcı olduğumuz bir pony görüyoruz. Artık kabul edelim. Bu görevi üstlendiğimizden bu yana her ponide olumlu etkiler bıraktık.
Ve amaçlarını bulmalarına yardımcı olduk. Bundan daha iyi ne olabilir ki?
Unutma Scootaloo, her zaman zorluklar çıkabilir. Bir gün bir dostumuz öyle bir sorunla gelir ki biz bile başa çıkamayabiliriz. Mesela...
Akbaba gibi mi?
Hah, aynen öyle. Mesela Akbaba gibi. Bakmayın, öylesine konuşuyorum.
Bence tutturdun.
Oradaki gerçekten Akbaba mı?
Bu kez gerçekten tutturdun. Sence ne istiyor olabilir?
Gidip sormakta fayda var diyeceğim ama akbabalar çok yırtıcı ve vahşi olmaz mı?
Arkadaşlar çok dikkatli hareket etmeliyiz.
Siz Cutie Mark Kulübü'ndensiniz. Gerçekten sizsiniz, inanamıyorum.
Ay,
Bu Akbaba hiç vahşi değilmiş.
İyi ama sen bizim kim olduğumuzu nasıl anladın?
Kim olduğunuzu mu? Nereden anladığımı mı? Ponyville'deki poniler hakkında çok şey duydum. Sizinle tanıştığıma öyle sevindim ki bayılabilirim. Ha, ben Gabriella ama siz Gabi diyebilirsiniz. Artık arkadaşız. Çok memnun oldum.
Biz de Gabi.
Şu an dünyadaki en heyecanlı, en mutlu akbaba benim. İnanabilirsiniz.
Heyecanlı mı? Niçin heyecanlısın?
Ne için mi? Ne için mi? Kasabadaki her pony sizin harika işlerinizden bahsetti. Onların amaçlarını bulmalarına yardım ediyormuşsunuz.
Öyle derler ama...
Ben de bu yüzden buradayım. Yardıma ihtiyacım var. Bana sevimli bir işaret vermenizi istiyorum.
Aa, bir akbaba sevimli işaret alabilir mi?
Bilemedim. Sanırım önce bunu öğrenmemiz lazım.
<laughs>
<laughs> Evet, Gabriela. Lütfen Gabi de. Gabi, neden sevimli işaret istiyorsun? Çünkü bu akbabaların pek istediği bir şey değil. Doğru, doğru, haklısın. Sen bir de bana sor. Duydunuz mu bilmiyorum ama akbabalar pek dost canlısı hayvanlar değildir. Ah. Bizimkiler genellikle birbirlerini fazla umursamazlar. Umursadıklarında da nasıl desem kavga ederler. Bense etrafımdakilere dostluk ve neşe saçmaya çalışan, güler yüz gösteren bir postacıyım. Yani kendimi diğer akbabalardan farklı hissederim. Yaşlı akbabalar için elimden gelen yardımı yaparım.
Oh, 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 oh.
Ama ne yaparsam yapayım yaranamıyorum ve daha çok dışlanıyorum. Sonra arkadaşlarınız Griffinson'a geldiler ve onların nasıl yardımlaştıklarını gördüm. Öyle güzel bir manzaraydı ki... Yardımlaşma duygusu akbabaları bile etkilemişti. İşte o an neden diğer akbabalardan farklı olduğumu anladım. Ve bunun cevabının ponilerin üzerinde gördüğüm o harika sevimli işaretlerde yattığını fark ettim. İtiraf edeyim, bunu biraz takıntı haline getirdim. Ve Gilda'nın göndermek istediği bir mektup olunca fırsatı kaçırmadım ve bana yardım edecek poniler aramaya başladım. Bütün poniler aynı şeyi söylüyordu. Cutie Mark kulübünden birileriyle görüşmeliymişim. İşaret konusunda onlar yardım ediyormuş. Biliyordum, biliyordum. Bir gün mutlaka olacaktı. Bir gün benim de sevimli işaretim olacaktı. Buraya bunun için geldim. Bu dünyadaki yerimi bilmek istiyorum ve yardımınızı istiyorum. Benim de işaretim olacak. Hadi yapın şu işaretimi. Hı. Hazır olunca başlayın. Tamam mı? Bitti mi?
Pek sayılmaz.
Ya şimdi, ya şimdi, ya şimdi, ya şimdi.
Aa, Gabi, hevesini kırmak istemem ama sen bizimle ilgili pek doğru şeyler duymamışsın gibi geliyor. Ha?
Yani muhteşem bir kulüp olduğumuz doğru. Ama hiçbirimiz sana sevimli işaret veremeyiz. Çünkü bu işaretler kendiliğinden olur.
Ayrıca akbabalarda işaret belirmiyor. Ya da oluyorsa bile biz hiç böyle bir şey duymadık.
Aa, ben bunu hiç düşünmemiştim. Bu tam bir meydan okuma. Ve bu dünyada en zorlu işlerin altından kim kalkar söyleyin. Sevimli işaretlerde adın, amacın her şey yazıyor değil mi? Şimdi Gilda'nın mektubunu Rainbow Dash'e götüreyim. Eminim ben dönene kadar siz de bu sorunumuza güzel bir çare bulursunuz. Şimdilik hoşça kalın. Benim de sevimli bir işaretim olacak.
İstediği şey pek mümkün değil, değil mi?
Bilmiyorum. Ama bunu bilecek birini tanıyorum.
Konuyla ilgili bütün kitapları okudum ama ponilerden başka bir hayvanın işaret aldığını hiç görmedim.
Ama Twilight gibi bunca yoldan bunun için gelmiş. Bu konuda yapabileceğimiz bir şey olabilir.
Mesela özel güçlerin onun vücuduna bir işaret yapabilir misin acaba?
Hatırlıyor musun bilmiyorum ama özel güçle işaret yapma konusunda pek başarılı olamıyoruz.
Aa, doğru.
Doğru.
Çok üzgünüm çocuklar. Tamamen imkansız diyemem ama Gebi'nin gerçek bir sevimli işaret alma ihtimali çok düşük. Bugüne kadar öğrendiklerim bana böyle bir şey olmayacağını söylüyor.
Oh, hayır, zavallı gibi. Bunu ona nasıl söyleyeceğiz şimdi?
Arkadaşlar bu çok zor bir durum. Gebi bize çok güveniyor. Onu hayal kırıklığına uğratacağız.
İyi ama ne yapabiliriz ki?
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. İşareti unutun. Bu konuda Gebi'ye yardım edemesek de en iyi olduğumuz konuda hala çalışabilir. Amacını bulmasına yardım edebiliriz.
Ponilere yaptığımız yardımı akbabalara da uygulayabiliriz. Hatta Equestria'daki tüm canlılara.
Yapmamız gereken tek şey ona karşı son derece net olmak. Tıpkı Kristal İmparatorluğu gibi. Evet.
Evet.
Geliyorum. Merhaba benim muhteşem arkadaşlarım. Bana yardım etmenin bir yolunu bulduğunuzdan eminim çünkü sizler harikasınız. Gibi, bu meseleyi konuştuk ve sana yardım edebilmenin bir yolunu bulduk. Ama tam olarak senin düşündüğün gibi değil. Dinle, sevimli işaret alman konusunda sana... Sevimli işaretimi alacağım. Bekle, daha lafım bitmedi.
Birazcık daha açık konuşsan iyi olurdu.
Sevimli işaret, sevimli işaret. Ben de işaretimi alacağım. Yaşasın.
Hala devam ediyor. Sahi bu akbabalar hiç yorulmak nedir bilmez mi?
Benim işaretim ne olacak? Şimşek işareti mi? Patlayan bir volkan mı? Reçel kavanozu bile olsa ben razıyım. Ne olursa olsun seveceğimden eminim.
Bir saniye sus ve dinle gibi. Açıklamamız gereken bir şey var. Hayattaki amacınla ilgili yardımcı olabiliriz ama büyük ihtimalle bir işaretin olmayacak.
Nasıl? Doğru söylüyor. Twilight daha önce poniler dışında birinin işaret aldığını duymamış.
Bu muydu yani? Beni de boşuna endişelendirdiniz. Yani sonuçta her şeyin bir ilki vardır değil mi? Bunun imkansız bir şey olduğunu söylemedi değil mi?
Aslında tam olarak söylemedi.
Siz üçünüz bunu her pony için yaptınız ve hiç başarısız olmadınız, haksız mıyım?
Şunu bil Gibi, sana söz veriyorum. İşaret alabilmen için her şeyi yapacağız.
Alacağım biliyorum, hissediyorum.
Ve yine gitti.
Sen de neden zavallı Gibi'ye yapamayacağın bir şey için söz verdin?
Bir şeye ulaşmak istemenin nasıl olduğunu iyi bilirim. Ayrıca bir şeyin olmaması hiç olmayacağı anlamına gelmez. İmkansız bir şey için uğraşmanın nesi kötü?
En azından bunu denemeden kesin olarak bilemeyeceğiz.
Peki ama nereden başlamak lazım?
Her zaman başladığımız yerden, kulübümüzün en eski geleneği olan şemalardan.
İlk olarak yapacağımız şey senin amacını bulmak.
Kimse bunu öğrenmeden işaret alamaz.
Pekala, hadi bulalım o zaman.
Hangi konuda iyisindir? Hiç spor yapar mısın?
Ya da dans eder misin?
Şarkı söyler misin mesela? Ben bayılırım. La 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 la.
Vay canına, hepsini birden denemek istiyorum. Hangi birini seçeceğimi bilemedim.
Sakin ol, biz bunun için buradayız.
Yarışa çıkacakmış gibi heyecanlısın. Oysa sen amacını bulmak için buradasın. Bulana kadar asla peşini bırakma. Amacını birlikte bulabiliriz. Akbabalar aslan gibi güçlü, kartal gibi hızlı. Amacımı bulunca işaretimin yeri burası. Hayal kırıklığına uğratmam, daha yeni başladım. Amacımı bulana kadar asla yılmayacağım. İşinden sıkılan varsa çağırsın beni yanına. Aşçıya ihtiyaç var mı? Gibi yanında burada. Öğretmenlik yaparım, yerleri fırçalarım. Bahçıvan mı istersin? Sana yardım ederim. En iyi hangisini yaptığını bilmelisin. Hepsini deneyip birini seçmelisin. İşaretim için her şeyi yaparım. Dostlarım yanımda, çok yol var da. Bebekleri sallarım, çamaşırları asarım. Ağır kutuları yüklerim, yaşlılara yardım ederim. En güçlü şutu ben atar, en hızlı koşarım. Amacını birlikte bulabilir miyiz? Üzgünsen neşelendiririm, bahçenle ilgilenirim. Konser için beste yaparım, klarnette çalarım. Sana pasta yaparım, her konuda çok iyi. Ciddi sorunumuz en iyisini bulmalı.
Tekne yapar denize açılırım. Yardım istersen hemen yanına koşarım. Siz bana amacımı bulmama yardım edin. Kendimi kanıtlarım. Kanıtlarım.
Peki biz şimdi ne yapacağız?
Gebi'nin özel amacı her şeyi birden yapmak olamaz ki.
Ama öyle görünüyor. Her işi birden ustalıkla yaparken tek bir amacı nasıl bulacağız? Ha?
Gebi'nin uzmanlık alanını bulmamız mümkün değil. Bu durumda bir akbabaya sevimli işaret vermek hayalimizde imkansız bir hal alıyor arkadaşlar. Keşke onu bu kadar ümitlendirmeseydim.
Hepsini de başardım. Evet arkadaşlar, amacım neymiş? Hadi artık söyleyin. Bana hangi sevimli işareti uygun gördünüz bakalım?
Gebi, maalesef işaretimiz yok.
Bir dakika, neler söylüyorsun?
Diyoruz ki sen her işi o kadar güzel yapıyorsun ki biz bu durumda...
Hangi konuya yönelmen gerektiğini bilemedik.
Gebi, biz sana yardım edemeyiz.
Ama siz dünya çapında ün yapmış bir kulüpsünüz. Buna inanamıyorum. Buna gerçekten inanamıyorum.
Gebi bekle.
Çok üzgünüz. Senden çok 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 özür dileriz. Çok kötü oldu. Hayatımızda ilk kez sevimli işaret konusunda başarısız olduk. Çok üzgünüm. Özür dilerim arkadaşlar. Gebi'ye yardım edebileceğimize inanmıştım.
Bütün ponilere yardım edebilmiştik.
Belki de sorun budur. Belki sadece ponilerde işe yarıyordur.
Belki de sadece başarısız olduk.
Başarısız mı? Peki o zaman buna ne diyorsunuz?
Sevimli işaret.
Sevimli işaret. Nasıl? Yani her şeye rağmen oldu mu? Oysa daha amacını bile bulamamıştık ama. Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Peki bunun anlamı ne? Bir tencere.
Bilmiyorum. Belki de benim bundan sonraki görevim Zekora'ya yardım etmektir. İlk o tencereyi karıştırmıştım. Görünür hale gelmesi biraz vakit aldı. Ama sonunda oldu işte.
Bu inanılmaz bir olay. Başarısız değilmişiz. Ne yaptıysak işe yaramış. Sana yardım edebileceğimize inanmıştım ve işte oldu.
Aa, hemen Twilight'ın yanına gitmeliyiz. O da bunu görmek isteyecektir.
Düzeltiyorum. Onun bunu görmesi gerekiyor. Eminim sevimli işaretini alan ilk akbaba hakkında hemen bir kitap yazacaktır.
Oh, çok haklısınız. Ama ne yazık ki Rainbow Dash beni çağırdı. Mektubunu Gilda'ya götürmem gerekiyor. Unutmadan o işi de halledeyim. Bakın şöyle yapalım. Siz doğruca şatoya gidin. İşaretim ve ben sizinle orada buluşuruz. Hoşçakalın.
Ah, şu işe bakın. İşaretini almasına yardımcı olduk. Hadi arkadaşlar gidip Twilight'a söyleyelim.
Gibi mi? Kaçırdınız. Çok acelesi vardı. İçeri bile gelmedi. Size bu mektubu bıraktı ve hemen gitti.
Sevgili dostlarım, sizi hiç unutmayacağım. Üçünüz de hakkınızda duyduklarımdan daha iyisiniz. Şimdi evime dönüyorum. Akbabalara imkansızı başarıp bana işaret kazandırdığınızı anlatacağım. Hoşça kalın.
Durun bir dakika. Sevimli işaret mi? Siz tarihte bir ilk gerçekleştirip bir akbabanın işaret almasını mı sağladınız? Buna ne derler biliyor musunuz? Geniş kapsamlı bir araştırma projesi.
Ama bu çok anlamsız. Gibi gelince sana işaretini göstermedi.
Gebi'yi hemen bulup bana getirin çocuklar. Ona soracak çok şeyim var. Umarım mürekkebim yeterlidir. Her şeyi belgelemem gerekiyor. Spike, bil bakalım ne oldu?
Çok tuhaf. Twilight'a işaretini göstereceğini söylemişti, göstermemiş. Nedense burnuma hoş olmayan kokular geliyor.
Onu bulup neler olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Hadi arkadaşlar. Gözünüzü yukarıdan ayırmayın. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Havada değil, bakın işte orada. Gaby, bekle geliyoruz.
Özür dilerim, hiç vaktim yok. Çamura saplanan bu poniye yardım etmek için durmuştum. Şimdi uçmam gerekiyor. Hazır mısın? Hiya!
Aa, Gaby biz senin dostunuz. Neden bizden kaçmaya çalışıyorsun?
Kaçmak mı? Hayır, sizden kaçmıyorum. Ben sadece Griffinson'dakilere işaretimi göstermek için sabırsızlanıyorum. Hepsi bu arkadaşlar.
Şuradaki tencere işaretini diyorsun, öyle değil mi?
Evet, oradakini diyorum. Her şeyde iyi olsam da bunda iyi değilmişim. İşaretim silindi.
Aa Gaby, o işareti iyi hissetmek için kendin mi çizmiştin? Bu durum seni çok üzmüş sanırım.
Evet, epeyce üzüldüm doğrusu. Ama ben bunu kendimi iyi hissetmek için yapmadım ki. Siz kendinizi iyi hissedin diye yaptım.
Aa,
O kadar uğraştıktan sonra başarısız olduğunuzu düşünmenizi istemiyordum. Siz durumu anlamayın diye sizden ve Twilight'tan kaçıyordum. Size dürüst olmadığım için özür dilerim. Neyse, ben artık Griffinson'a gideyim. Her şey için teşekkür ederim.
Bize moral vermeye çalıştığın için özür dilemene gerek yok ki Gaby.
sana yardım edemediğimiz için biz özür dileriz.
Belki de edebiliriz. Gaby, temizlen ve doğruca bizim kulüp evine gel.
Elinizden gelen her şeyi yaptınız biliyorum. Ama akbabalar sevimli işaret alamıyormuş işte. Belki de benim bu hayatta özel bir amacım yoktur.
Dur bir dakika. Sana her şeyi yaptırmakla aslında büyük hata ettik. Oysa senin etrafındaki her poniye, her akbabaya yardım etmek istediğini fark etmemiz lazımdı.
Hatta bize bile. Biz üzülmeyelim diye kendine sahte işaret yaptın. Sırf yardım ettiğimize inanıp mutlu olalım diye.
Mutlu olmanızı sağladığım için çok sevinmiştim.
Belki de senin amacın yardım etmektir. Bu dünyada var olma amacın bence bu.
Yardım etmek gerçekten çok güzel bir duygu. Ama bunun benim hayatta yapmam gereken şeyle pek bir ilgisi yok, değil mi?
Gabi, hayattaki amacın ille de çok başarılı olduğun bir iş olmayabilir. Yapmakla mutlu olduğun bir şey de olabilir. Bunun gibi.
Anlaşılan senin amacın da bizimkiyle aynıymış gibi. Başkalarına yardım etmek. Bunun için de bir işarete ihtiyacın yok.
Ama bizler Kuytimar Kulübü olduğumuza göre sana bir işaret yaptık. Sıkı dur.
Bu da senin sevimli işaretin. Nasıl?
Senin hayattaki amacını öğrendikten sonra bunu kendi ellerimizle yaptık.
Ama bunlar sizinkilere benziyor. Yani bu şimdi...
Evet, doğru bildin. Sen de artık bizden birisin gibi. Sen bundan böyle...
Dünyanın ilk Akbaba Kuytimar Kulübü üyesisin. Yuhuu!
Bunun için işarete ihtiyacın yok senin.
Ama sen her zaman başkalarına yardımcı olmaya çalışıyorsun. Bir kulüp üyesi olmak için de fazlasına gerek yok.
Yaşasın! İşaretimi değil ama rozetimi aldım.
Tebrik ederim. Bunu sonuna kadar hak ettin.
Biz de öyle. Scootaloo, sen de harikaydın. İmkansız göründüğü halde sonuna kadar Gebi'ye yardımcı oldun.
Tabii ki yardım etmek bizim işimiz.
Woohoo! Size minnettarım arkadaşlar. Griffinson'a gittiğim zaman kazanmış olduğum bu sevimli rozetimin gereğini yapacağım. Size söz veriyorum.
Bize bir şey için daha söz verir misin?
Yakında tekrar gel.
Ne de olsa sen de artık bir kulüp üyesisin. Her zaman dost muyuz?
Her zaman dostuz.